Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Master oynuyoruz. Arkadaşlar Ninja Master'da nasıl kolay gelişilir onu göstereceğim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu size vereceğim bu taktikle çok iyi kasılabilirsiniz. Mesela ben bir günde 2 rebirth yaptım bu taktik sayesinde. Arkadaşlar isterseniz yavaşça videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce en son açtığımız haritaya gidelim. Tabi arkadaşlar ben de bir gideyim. <clears throat> Şöyle <clears throat> arkadaşlar tamam geldik. Şimdi arkadaşlar ninjaları hepimiz böyle hareket ederek kesip öldürmeye çalışıyoruz değil mi? O aslında yanlış. Mesela böyle hareket ederek öldürsek biz değil o bize vurmuş oluyor arkadaşlar. İsterseniz bir reset çekeyim canımı fullleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra kolay öldürme taktiğini de şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ben şurada 2 dakika ışınlanalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar kolay öldürme taktiği şöyle. Adamı biraz yanına geliyoruz. Sonra böyle duruyoruz. Vuruyoruz. Aa bir dakika. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Vurmadı. Bir dakika arkadaşlar. İsterseniz 5 saniye öne alın. Arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir daha gidelim arkadaşlar. <laughs> Bug oldu. Vurmadı karakterimiz. Şimdi arkadaşlar gelsin. Şöyle. Aa yok, bug değilmiş. Kılıcım kötüymüş arkadaşlar. Kılıcımı değiştirmem lazımmış. Neyse arkadaşlar işte öldürebildiğimiz şey gidiyoruz. Adamı bekliyoruz. Yanında biraz. Adam da bize yavaşça geliyor. O gelene kadar da biz yine vuruyoruz. Ondan sonra adamı daha kolay öldürmüş oluruz ve daha az hasar yemiş oluruz. Arkadaşlar. Yani böyle yapmamız daha iyi. Bari ben de arkadaşlar şuradan kendime bir kılıç alayım en iyisinden. Tamam arkadaşlar direkt oyunu bitirdik. Şimdi arkadaşlar petlerimi kullanmamışım. Şuradan arkadaşlar petimi kullanayım şunu da ve bunu kullanayım ve de bu arkadaşlar. Tamam. Şimdi ışınlanalım arkadaşlar. Şimdi daha iyi göstereceğim. Tamam ışınlandık arkadaşlar. Şimdi adamın yanında böyle bekliyoruz. O sırada kılıç sallayalım. Ondan sonra adam gelecek. Böyle öldüreceğiz. Hiç bize vuramıyor. Ama bug'a girdi de o yüzden. Tamam arkadaşlar böyle daha kolay öldürürüz. Şimdi hareket ederek deneyelim. Böyle daha zor öldürüyoruz değil mi? Gerçi kılıç iyi de arkadaşlar. Mesela böyle hareket ede ede daha zor öldürdük gördüğünüz üzere. Arkadaşlar böyle biraz yanına gideriz. Öyle öldürürüz. Daha güzel olur arkadaşlar. Yani daha güzel olur diyorum. Daha kolay olur arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu oyunda şöyle arkadaşlar şurada görevler var. İsterseniz oradan görev alabilirsiniz. Şuradan bir resetim gelsin. Tamam, geldi arkadaşlar. Şurada görevler var arkadaşlar. Burada iki tane görev var gördüğünüz üzere. Mesela arkadaşlar buna start diyorsunuz. Bakın burada geldiği üzere Dojo Hard diyor arkadaşlar. Kill 12 Leaf Ninja diyor arkadaşlar. Yani 12 tane yeşil ninja keseceğiz arkadaşlar. Ama ben şu an bu videonun içerisinde yapmayacağım. O yüzden cancel diyeceğim arkadaşlar. İsterseniz yeni ve yeni başlıyorsunuz veya rebirth değilseniz Easy Quest'ten başlamanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir rebirth yapıp rebirth'ler için de veya oyuna yeni başlayanlar için de nasıl daha yani nasıl oyuna yeni başlayanlar da kesmesini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar let's do it dedik. Aa, arkadaşlar 35 level olmamız lazımmış. Tamam, oluruz. Arkadaşlar oluruz. Sıkıntı değil. Arkadaşlar şunu da keselim 2 dakikada. 2 dakika. Şunu da şimdi arkadaşlar buraya geldik. Tamam, şimdi burada buradan da biraz ilerleyeceğiz. Diğer tarafa geçeceğiz. Bu tamam. Burada da iyi oluyordu. Tamam, şimdi arkadaşlar Shadow Ninja'yı keseceğiz. Yani şu siyah ninja'yı keseceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ninja'nın hemen önüne gelip de öldürebilirsiniz. Yani size gelmesini de beklemeyip hareket etmeden vurabilirsiniz. Üstünüze çıkarsa bir geri yapıp tekrar vurmaya devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 35 level oluyoruz gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar oyun biraz biraz kalitesiz galiba. Biraz daha böyle zor, yani biraz daha sonradan levellerimiz geliyor veya paralarımız işte arkadaşlar. Yani paranızı sattıktan sonra hemen gelmezse o yüzdendir arkadaşlar. Bilginize söyleyeyim şimdiden. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. 2 levelde atladıktan sonra rebirth yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Tamam, 35 level olduk. Şimdi durun, reset çekmeyelim. Let's do it dedik arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere bu taktikle bugün 3 rebirth yaptık arkadaşlar. Yani videodan önce ben 2 kere daha rebirth yapmıştım arkadaşlar. Aa, burada da görevler varmış arkadaşlar. Bu arada bunları da yapabilirsiniz. Veya bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece orada görevler yok arkadaşlar. Söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar bu arada rebirth yapınca petleriniz gitmiyor. Aksi takdirde, ay, aksi takdirde diyorum. <laughs> İşte arkadaşlar daha iyi olup da böyle puanlar geliyor. Mesela super egg açabiliriz mesela şu an arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu an açmayacağım arkadaşlar. Ya da açayım, petler çok önemli. Açtık arkadaşlar. Sonra petlere giriyoruz. Gelmesi gerekiyor. Aa, bir tane daha bundan gelmiş. O zaman arkadaşlar bu 12 diyelim. Ninja bot deneyelim. Bunu kaldıralım arkadaşlar. Onun yerine bunu ikincisine takalım. Tamam, taktık. Bakın arkadaşlar iki tane. Şimdi arkadaşlar bakın daha fazla geliyor. Burada arkadaşlar parayı da buradan da açabiliyorsunuz oyunun parasıyla. İşte arkadaşlar. Ama ben süper egg açtım. Adam bug'a girmiş galiba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane kılıç alıp hemen nasıl daha kolay, yani daha kolay demişim. Oyuna yeni başlayanlar için de göstereceğim. Onlar için de böyle şeyler soracağım. Arkadaşlar 2 dakika böyle hemen bir 5 level olacağım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar görevle daha kolay olalım. Leaf görevini açalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar iki tane görev açmaya çalışırsanız açılmaz arkadaşlar. Söyleyeyim. Sonra niye açılmıyor diye şey yapmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle eğitici videoların da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hangi böyle Roblox içerisinde hangi oyunda eğitici video yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarım açık arkadaşlar. Aa, ben bu arada görev yapmıyormuşum arkadaşlar. Yapalım görevi. Tamam. Bu arada arkadaşlar bayağı fazla rebirth yaptığım için tek atıyorum. O yüzden ben hard görevi seçtim. Hard görevini. Şimdi böyle tek atalım arkadaşlar. Şurada da doğmuş. Öldürelim. Şurada da vur. Şimdi arkadaşlar sonra 3 tane daha öldürmemiz lazım. Arkadaşlar tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar adamları öldürebiliyorsunuz ve arkadaşlar birisi sizi rahatsız ediyorsa burada PvP 10'a basıyorsunuz. Yani orası gerçi off oluyor ama işte bakın PvP off az önce 10'du. Yani <laughs> arkadaşlar az önce 10'du. Şimdi off. Yani ben şimdi ne başka birisine ne de başka birisi bana vurabilir arkadaşlar. Bu yüzden işte arkadaşlar böyle yani oyuna yeni başladıysanız PvP off yapın. Yani yoksa adamlar gelip sizi öldürürler. Yani ben size söyleyeyim.
<clears throat> Tamam arkadaşlar, şuradan bir de kılıç alalım. Aa, bayağı fazla param var. Tamam, kendi levelim 7. Bu 7 levellikten bir alalım. Equip diyelim. Tamam arkadaşlar, işte belli bir kılıca ulaştıktan sonra arkadaşlar, yani hatta ilk kılıçtan da yani hatta arkadaşlar oyuna başlayanlar da benim az önce anlattığım taktiği yapabilirler. Adamların gelmesini beklemesini veya adamın hemen yanına geçip hiç hareket etmeden vurmayı. Öyle vurunca çünkü arkadaş öyle şey yapınca arkadaşlar çünkü daha kolay adamları öldürürüz arkadaşlar. Yoksa daha zor öldürürüz arkadaşlar. Buradan da isterseniz bir tane görev yapayım. Ne görevimiz olmuş? Fire Ninja. Fire Ninja. Arkadaşlar biz zorunu yaparız tabii. Arkadaşlar biz zorundan şey yapalım. Çünkü arkadaşlar tek atıyoruz gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar bu görevleri yapmak gerçi önemli. Yani adamları böyle adam öldüreceksiniz arkadaşlar. Görevi açın, öyle öldürün. Çünkü görevle çünkü daha fazla kazanmış olursunuz yani arkadaşlar. Böyle bu adamları falan, yani başka adamlarda hangi adamın adamını öldüreceksiniz arkadaşlar, onun görevini açın isterseniz. Uzun öldüreceksiniz, hard görevi açın, kısa öldüreceksiniz, kolay görevi açın arkadaşlar. Öyle yaparsanız daha iyi böyle güçlenirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu arada bu arkadaşlar rebirth şey hiç değişmiyor. Hem 200 bin şey para ister hem de 35 level ister arkadaşlar. Yani her rebirth yaptığınızda çok daha kolay rebirth yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu görevimizi bir tamamlayalım arkadaşlar. Tamam, tamamladık. Ondan sonra şeyimizi de verdim arkadaşlar. Burada arkadaşlar durun. Buradaki PvP off'un sizde belki PvP 10 yazıyordur işte. Arkadaşlar PvP açıktır sizde işte. Arkadaşlar bu düğmenin üstündeki bu kristal parası nasıl alınıyor diyorsanız <coughs> onu da diğer videomda açıklayacağım arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buradaki görevi de yapalım hızlıca. Ondan sonra belki bir tane daha rebirth atarız arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Kill the Void Ninja. Hard. Easy. Shadow Ninja. Arkadaşlar Shadow Ninja'lar daha mı kolaydı acaba? Neyse Void Ninja dedik. Hard'mış.
Aa evet. Void Ninja'lar daha zormuş. Arkadaşlar ben Shadow Ninja'lar daha zor diye biliyordum. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar burada görev yapmak biraz zor çünkü arkadaşlar yarısı hatta yarısından fazla Shadow Ninja, diğerleri Void Ninja arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hadi hızlıca bir tane daha rebirth yapalım. Şimdi hadi Void Ninja dolsun. Tamam, oldu bir tane. Şimdi arkadaşlar bunu da öldürelim. Arkadaşlar işte benim az önce yaptığımı yapmayın. Yani hareket ederek öldürmek. Bakın şimdi hareket etmeden öldürdüm. Bakın ne kadar kolay işte. Arkadaşlar ben bu yüzden diyorum. Arkadaşlar şimdi <clears throat> tamam, bunu da öldürelim. Sonra onlar doğana kadar, yani onların yerine gidene kadar bari şunları öldürerek gidelim. <clears throat> Arkadaşlar sonuçta 2 atıyoruz. Şimdi tamam. Şimdi görevimize devam edelim. Allah Allahu Ekber. Heh, tamam, öldürdük arkadaşlar. Şimdi son 5 tane daha öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar tamam, bunları da öldürelim bari. Hazır onların doğmasını bekliyoruz. Bari daha kolay level kasmış oluruz arkadaşlar. Hem sizi çok da bekletmemiş olurum. Arkadaşlar tamam. Hadi son 3 tane daha Void Ninja öldürmemiz lazım. Yani tüm hepsi doğduktan sonra hepsini yok. Arkadaşlar son bir tane daha öldürmem lazım bu sıradan sonra. Hadi tamam. Bu arada arkadaşlar böyle isterseniz daha kolay öldürürüm diyorsanız böyle yapmanız bence daha iyi. Aslında evet arkadaşlar, böyle daha kolay öldürürsünüz. Diğer türlü arkadaşlar hani böyle şey oluyor ya. Görevimiz bitti arkadaşlar. Şimdi Dojo'ya gittik. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan gelelim Sell Ninjutsu'ya. Tamam arkadaşlar, 36 levelde olduk. Bir tane, aa durun, Ninjutsu'yu satmamış arkadaşlar. İşte bazen böyle bug'lar olabilir. Tamam arkadaşlar, şimdi bir tane daha Rebirth yapalım. Ve arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Böyle eğitici videoların devam gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmanızı rica ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar videolarım daha arkadaşlar videolarımdan daha hızlı haberdar olmak için abone olduktan sonra çan tuşuna, yani zil tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar videom size bildirim olarak geliyor arkadaşlar. Ve İlk siz izlersiniz, ilk siz yorumlarsınız arkadaşlar. Bu yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.